Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
NHS hastaneleri ve GP'lerde hasta bilgileri tek bir merkezde toplanıyor. Eylül ayında yürürlüğe girecek olan bu karara bazı kesimler itiraz ediyor. Konuyla ilgili detayları Miya Solicitors ortaklarından Avukat Sefaret Yaman anlatıyor.
İngiltere sağlık sisteminde yapılan yeni düzenlemeler çerçevesinde herkesin bilgileri tek bir çatı altında toplanacak. Bununla birlikte bazı kesimlerin buna itirazı mevcut. Konuyla ilgili detaylı bilgileri Avukat Sefaret Yaman bizlere aktaracak. Efendim, isterseniz o itirazlardan önce yapılan yeni düzenlemeyi konuşalım. Sonrasında devam edelim.
Evet, yeni düzenlemeye göre bu ülkedeki kişilere ait bütün sağlık bilgilerinin bir merkezi datada, bir merkeze toplanması öngörülüyor. Buna göre herkesin aile hekimindeki sağlık bilgileri, bu sağlık bilgileri derken bunlar fiziksel, mental ve cinsel sağlığa ilişkin bilgileri içeriyor. Bu bilgilerin bir merkezde toplanması söz konusu.
Aslında bu sistem sayesinde herhangi bir hastaneye, herhangi bir yere gittiğimizde tüm kayıtları görebiliyor olacaklar ve yapılacak müdahaleye de o sistemdeki kayıtlara göre yapılabilecek. Ama bazı kesimlerde diyor ki bu kayıtların herkes tarafından görülmesi başka şeylere sebep oluyor herhalde, değil mi?
Evet, şimdi bunun lehinde ve aleyhinde olan görüşler var. Tabii bunun olumlu ve olumsuz yönleri var. Olumlu yönlerinden bir tanesi, diyelim ki bir kaza geçirdiğiniz zaman sizin GP'nizdeki kişisel bilgileriniz de dahil olmak üzere ya da işte o anda bir ilaç alıyorsanız ya da devamlı olarak kullandığınız bir ilaç varsa bütün bu bilgiler dahil olmak üzere hepsi size ilk müdahalede bulunan hastanede mevcut olacak. Dolayısıyla size uygulanan tedavide bunlar bilinecek ve bunlar sizin tedaviniz için gerekli olan bilgiler olmuş olacak. Bunun öteki yüzü ise bir NHS hastanesinde ya da bir NHS biriminde çalışan herhangi bir sağlık görevlisi, örneğin sizin arkadaşınız, komşunuz, eşiniz ya da sizi tanıyan herhangi birisi sizin isminizi girdiğinde sizin için orada olan bütün bilgileri görebilecek. Örneğin sizin bir hafta önce GP'nize gidip, aile hekiminize gidip ne söylediğinizi, aile hekiminizle ne konuştuğunuzu, her şeyinizi orada görebilecek.
Yani birazcık daha özel bilgilerin görülebiliyor olması da bazı kesimler tarafından itiraz noktasına gelmiş durumda.
Evet, bütün sağlık bilgilerin bir merkezi sistemde kayıtlı tutulmasına itiraz eden kesimlerin yapmış olduğu bir eleştiri de şu, denebiliyor ki bu kişiye özel bilgiler Başka kampanyalar tarafından da görülebilecek bazı durumlarda. Örneğin bu sisteme göre diyelim ki bir üniversite çerçevesinde tıbbi bir araştırma yapan ya da bir konuda bir araştırma yapan kişilere bu bilgiler açılabilecek bazı durumlarda. Ya da bir ilaç sektöründe çalışan kişilerin ya da bir ilaç firmasının yapmış olduğu bir araştırmada bu bilgiler kullanılabilecek. Bu araştırmaya yardımcı olması için bu bilgiler onlara açılabilecek. İşte buna ilişkin yapılan eleştirilerin bir kısmı da bu noktada bu bilgilerin başka insanlar tarafından ele geçirilebileceği, başka insanlar tarafından görülebileceği noktasında.
Sanırım bu düzenleme daha henüz geçmedi değil mi hayata? Önümüzdeki 1 Eylül'de mi geçecek bu?
Normalde bu düzenlemenin 1 Temmuz'dan itibaren başlatılması gündemdeydi ama bu düzenlemeye karşı kampanya yürüten insanlar dediler ki şu anda İngiltere'deki birçok insanın bu düzenden haberi yok. Kampanyaların bu anlamda yürütülmesi için, insanların bilgilendirilmesi için ve insanların bundan haberdar edilmesi için bu süreç şu anda 1 Eylül'e kadar uzatıldı. 1 Eylül'e kadar eğer aile hekimindeki kişisel ya da sağlık bilgilerinin başkasına ya da başka hastanelere, başka sağlık birimlerine gönderilmesini istemeyen ya da merkezi bir sistemde toplatılmasını istemeyen insanlar GP'lerine giderek GP'lerini haberdar edebilecekler ya da NHS'te internette girebilecekleri bir linkle bunu opt-out yapıp bunu engelleyebilecekler. Ama şu anda İngiltere'de birçok insanın şu anda bundan haberdar olmadığı söyleniyor.
O zaman Sefaret Hanım, İnşallah bizim programımız sayesinde izleyicilerimiz de bunu öğrenmiş olurlar. Şimdi 1 Eylül'e kadar zamanları var diyorsunuz. 1 Eylül'den sonra bunu kapatma şansımız yok herhalde değil mi? Bu bilgiler paylaşıldıktan sonra son tarih mi olmuş oluyor?
Evet, 1 Eylül'e kadar ancak bu başvuruyu yapabiliyorsunuz. 1 Eylül'den sonraki bilgilerin paylaşılmasını istemiyorsanız 1 Eylül'den sonra başvuru yapabilirsiniz. Ancak bu ondan sonraki bilgiler için geçerli olabilir. Yani gelecekteki bilgiler için geçerli olabilir. Son 10 yıldaki bilgiler zaten paylaşılmış olacak o zamana kadar.
Yani son tarih 1 Eylül diyoruz. Evet. Şimdi isterseniz birkaç tane daha örnek de verebiliriz. Sizin hatırlatmanız gereken başka bir şeyler varsa, özellikle bu bilgiler paylaşıldığında ne gibi amaçlarla kullanılacak?
Bu değişikliklerin aleyhinde olan insanların yapmış oldukları başka bir tartışma da şu, deniyor ki bunlar işte reklam amaçlı özel firmalara, özel şirketlere satılabilirler ya da verilebilirler. Bu bilgiler kullanılabilirler başka yerlerde. Ama hükümetin yaptığı açıklamaya göre bu bilgiler herhangi bir sigorta şirketine ya da herhangi bir reklam şirketine para kazanma amaçlı olarak verilmeyecek hiçbir şekilde.
Ama bunun da şöyle bir istisnası var. Örneğin biraz önce bahsettiğim gibi araştırma yapan ilaç şirketlerine ya da araştırma yapan özel şirketlere bu bilgiler verilebilecek belli oranlarda. Çünkü oradaki tartışmada şu olabilecekti, denilebilecek ki örneğin bu bilgiler bazı hastalıkların tedavisinde kullanılmak için üretilecek bazı ilaçlar için kullanılabilecek ya da bazı denemeler için kullanılabilecek ya da herkesin iyiliği için olabilecek bazı insan hastalıklara tedavi bulmak için, ilaç bulmak için kullanabilecek. Dolayısıyla bu bilgilerin bir noktadan sonra herkes tarafından görülebilmesi ihtimali ortaya çıkıyor bu noktada. İnsanların itirazı da bu yönlü zaten. Şimdi bu noktada benim burada bizi izleyen izleyicilerimize tavsiyem şu. Şimdi sizin hakkınızda aile hekiminizde ne tür bilgilerin olduğunu en iyi siz biliyorsunuz ve kendi sağlık durumunuzu da en iyi siz biliyorsunuz. Eğer sürekli olarak bir sağlık sorunundan dolayı bir probleminiz varsa, bir tedavi görüyorsanız ya da sizin için bir hastaneye kaldırıldığınız zaman aile hekiminizdeki bilgilerin hastane tarafından bilinmesi önemli ve gerekliyse bu durumun sizin için bir sakıncası yok. Bu durumun belki de sizi olumsuz yönde etkileyen bir durumu yok. Ama sizin özel yaşamınız gereği aile hekiminize verdiğiniz bilgilerin ya da aile hekiminizden aldığınız bir tedavinin başka kişiler ya da kurumlar tarafından bilinmesini istemiyorsanız bu yine sizin özeliniz ve bu noktada bunu durdurma şansınız var. Bu noktada bunu durdurabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.